Değerli Düzceli hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dün akşam saatlerinde Gençlik Kolları Başkanımız Emincan Pehlivan ifade vermek üzere kolluk kuvvetlerince alınmış, savcılık huzurunda vermiş olduğu ifadenin ardından serbest bırakılmıştır. Soruşturmanın selahiyeti açısından fazla bir şey söylemeyeceğim. Fakat ilk İl Gençlik Kolları Başkanımızın talihsizliği yanlış zamanda yanlış yerde olmasıdır. Bu husus soruşturma sonucunda da açık ve net şekilde ortaya çıkacaktır. Bu süreç tamamlanıncaya kadar partimize ve şahsına zarar gelmemesi adına Sayın Emincan Pehlivan Gençlik Kolları Başkanlığı görevine ara vermiştir. Ayrıca belirtmeden geçemeyeceğim bir husus ise bağımsızlığını kaybetmiş bazı basın mensuplarının yapmış olduğu haber mahiyeti taşımayan bir takım safsatalara yöneliktir. Şahsım ve İl Gençlik Kolları Başkanımız hakkında sözde basın mensupları asılsız ithamlarda bulunmuş ve iftira niteliğinde haberler yapmışlardır. Bu haberler hakkında gerekli hukuki işlemler tarafımızca başlatılacaktır. Bununla beraber işini hakkıyla yapan, işin doğrusunu yanlışını bize sorma inceliği gösteren basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Kamuoyuna saygılarımla.